Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sevdiklerinizle, ailenizle birlikte sizlere böyle sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Daha önce Facebook sayfamızda paylaştığımız böyle kısa bir alıntı örnek vardı. Gerçekten çok kolay ve çok güzel duran bir modeldi. Anlatımını soran arkadaşlarım için hem de bizim de arşivimizde durmasını istediğim için çok kolay bir model hazırladım. Bu örneği ben özellikle bebek örgülerine çok yakıştırdım. Fakat siz elinizde olan herhangi bir kalınlıkla yine dilediğiniz bir örgüde uygulamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane örneğimiz toplam 10 tane ilmekten oluşuyor. Onun katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra yarım desende örneği bitireceğiz. Artı 5 ilmek ekliyoruz bunun için. Ve daha sonra 2 tane kenar ilmeği, böylelikle ilmek sayımızı oluşturuyoruz. Altına mutlaka bir lastik çalışması istiyor arkadaşlar. Daha sonra örneğimizi bu şekilde ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Örneğim 10 ilmekten oluşuyordu. Bunun ilk 5 tanesini düz olarak çalışıyorum. Kalan 5 tanesini de ters olarak çalışacağız. Yani 5 düz 5 ters şeklinde ilerleyeceğiz. Fakat ters olacak ilmeklerimizin ipini 2 kez saracağız arkadaşlar. Bakın battım, bir doladım, ikinci doladım. Tekrar batıyorum. 2 defa sarıyorum. Tekrar battım, 2 defa sarıyorum. Bu 3, yine sardım. 4, 2 defa ve en son 5 ilmeğimi de 2 defa ters örerek sarıyorum.
10 ilmekli bir tane desenimin açılımı bu şekilde arkadaşlar. Aynı teknikle ilerliyoruz. Sonunu da başlangıçta olduğu gibi 5 tane düz ile kapatıyoruz. Ve en son kenar ilmeğimi düz örüp ön yüzdeki birinci kurulum sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıra örneğimizin tersi 5 tane ters ilmeğimiz var. Bunları örüyorum. Çift sardığımız ilmeklerimizi tersinde bu sırada açıyoruz ve örmeden bu şekilde sağ şişimizi alıyoruz. Devamında yine 5 adet tersimizi atlayıp buradaki sıkılığı kendi zevkinize göre, ben sıkarak yapıyorum. Daha güzel 3 boyutlu bir görüntüsü oluyor. Örüyoruz ve tersinden örneğimizi tamamlıyoruz.
Üçüncü sıra ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine başlangıçta 5 tane düz ilmeğim var. 5 düzümü ördüm ve çift sarılıp tersinden örmediğimiz ilmeklere geldik. Bunların 5'ini aynı anda alıp bir tane ilmek aldım. İkinciyi doladım. Aynı noktaya batıp üçüncü ilmeğimi aldım. 4'ü doladım. Yine aynı noktaya batıp 5. ilmeğimi de alarak klasik bir 5 ilmekten 5 tane ilmek oluşturuyoruz ve devamında yine 5 adet düzümüzü örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sıra örneğimin tersi, burada artık bir işlem yapmayacağız ve ilmekleri zaten ön yüzden düz ördüğümüz için hepsini baştan sona ters olarak öreceğiz ve ilk 4 sıradaki örneğin birinci bölümünü burada tamamlamış olacağız. Buradan sonra yine aynı tekrarla fakat bildiğimiz kesme şeker gibi çaprazlayarak örneğin uygulamasına devam edeceğiz. Ön yüze dönelim. Örneğimizin 5. sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilk 5 tane ilmeğimi 2 defa sararak ters örgü şeklinde örüyorum. Yani 5 tersle başladık. Çift sarılmış. 3, 4 ve 5. Sonrasında buraya 5 tane düz örüyoruz. Bir alt sırada ters ördüğümüz sıraya denk gelen noktada 5 düzümüzü örüyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz ve yine 5 adet ters örüyoruz. Yani 5 terste başlıyorsanız sonu 5 ters ile bitiyor. 5 düzde başlarsanız sonunu mutlaka 5 düz ile bitiriyoruz. Tersleri örerken ipimizi 2 defa sarıp bu şekilde uygulamasını yapıyoruz. 6. sıra örneğimizin tersi. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sardığımız ilmekleri tersinden açıyoruz. Devamında yine hafif böyle sıkarak atlıyoruz ve 5 adet tersimizi örüyoruz. Yine sarılı ilmeklerimizi açıyoruz ve buradan en son kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. 7. sıra ön yüze geldim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 5 adet uzatılmış ilmeğimize şişimizi batırdık ve buradan 5 tane ilmek çıkartacağız. Bir aldım, 5 düz, bir sardım, ikinciyi sardım pardon. Üçüncüyü aldım, 4'ü sardım ve en son 5. ilmeği aldık. Ortada devamında daha doğrusu 5 tane düzümü örüyorum. Ve yine buradaki uzatılmış ilmeklerimizden yine 5 ilmeğin içinden 5 tane düz ilmek alıyoruz. 3, 4 ve 5. Devamında kenar ilmeğimi de örerek ön yüzdeki örneğimizin son sırasını bitirip 8. ve modelimizin son sırası. Buraya da artık baştan sona ters olarak çalışıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Zaten örneğimiz 4 sıranın tekrar şeklinde ilerliyor ama 2 bölümden oluştuğu için ben de sizlerle kolay bir model, o yüzden göstermek istedim. Burada uzattığımız ilmeklerin tersindeki toplanış sıkılığı çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü birkaç teknikle bu modeli çalıştığımda, yani orayı gevşek bıraktığımızda örneğimiz çok açık duruyor. Mesela şu an burada göründüğü gibi böyle açık duruyor. Fakat modeli aynı ipin kalınlığı yine elimdeki 3,5 numara şişle, yani ikisi de bebek yünüydü, ördüğümde bakın böyle daha pofuduk ve 3 boyutlu bir görüntü oluyor. Şöyle sizlere göstermeye çalışıyorum. Bunu daha gevşek tutsaydınız bu daha böyle düz bir örnek olacaktı. O yüzden iki desen aynı örgü tekniği ama çok farklı bir görüntü çıkıyor ortaya. Bazen elden ele ve ipin kalınlığından da bu fark ediyor arkadaşlar. Bizim Facebook sayfamızda modelin uygulanmış şekli vardı. Ben o yüzden ona uygun bir şekilde çalıştım. Tabii ki siz dilerseniz o toplama yerini daha gevşek bırakarak böyle kabarık bir görüntü de elde etmeyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.